Sağ olun, sağ olun. Biliyorum muhteşem bir bisiklet ama alkışa gerek yok. Hop, sen oradaki, sen niye alkışlamıyorsun? He?
Kardeşim biz seni alkışlamıyoruz. Sinek yakalamaya çalışıyoruz. Hey, işte orada.
Vız, yöntemlerini geliştirmeleri lazım. Vız.
Necati, ne yapıyorsun orada?
Ne? Yoksa bu gıcır bisiklet kimin diye mi soruyorsun?
Yo, ne yapıyorsun diye sor.
Bu yepyeni, kornalı, püsküllü, görenleri kıskandıran, kıskandın değil mi Necmi? Gözlerinden belli.
Yo, gözüme ke ke keçi tüyü kaçtı.
Teslimi tesli, azıcık da çikolatalı bisiklet benim.
Hayırlı olsun Necati'cim. Güle güle.
Ne? Çok mu havalı?
Öyle demedi.
Haklısınız. O yüzden çalınmasın diye bu alarmı takıyorum. Çünkü çalınırsa çok üzülürüm.
İyi yapıyorsun ne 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 Necati.
Ne? Necati çok aç görünüyorsun. Hadi sana yemek ısmarlayalım mı dediniz?
Hayır.
Hayırlı olsun yeni bisikletim. Necmi sen zaten davetli değilsin. Hı, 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 hı.
Necati ne yapıyorsun? Dağıtmasana etrafı.
Dünden kalan köfte ekmeği bir yere saklamıştım ama bulamıyorum. Aa, hatırladım. Mideme saklamıştım. <laughs>
Yedin yani. Ha? Bu ses de ne?
Aa, biri ekmeğiyle tabağını sıyırıyor. Bu sesi nerede duysam tanırım.
Daha çok şeye benziyor. Alarma!
<laughs> Kesin şapşalın birisinin aracı ötüyor. Aa, bisikletim! Ha! Hı, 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 hı. Bisikletimi çalmayın. Daha su birikintisinden havalı havalı geçecektim. <laughs> Ha, bisiklet burada. Hırsız yok. Hırsızı çalmışlar.
Necati kapa şu alarmı, çok rahatsız edici.
Ha, hı, hı, hı. E, şifre bu değilmiş. E, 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 bu da değil. E, e, ha, ha, neydi ki?
Necati abi, iki dakika önce koyduğun şifreyi mi hatırlamıyorsun?
Dört, iki, küçük dokuz, büyük yedi, dolmalı virgül. E, yine olmadı. Kafam karıştı. <laughs>
Hey sen! Bisikleti mi çalıyorsun yoksa?
Kendi bisikletimi niye çalayım? En kötü ödünç alırım.
Hala duymayan varsa alarm çalıyor.
Necati sakinleş biraz. Sen balon balığı değilsin.
He? Doğru. Ha, hı, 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 hı.
Necati abi ne yapıyorsun?
Kertenkeleler korkunca kuyruğunu bırakıyordu Halil.
Necati sen kertenkele de değilsin.
Fillerin korkunca yaptığı bir şey yok ki. Ne yapacağım bilmiyorum. <laughs>
Niye böyle saçma sapan tepki gösteriyorsun anlamıyorum. Alarmın şifresini böyle hatırlayamazsın.
Ha, şifre ne? Söyleyeceksin dedim sana. Hatırlamıyorum. <laughs> Sen şapka atamazsın. Ben şapka atarım. Ha!
Aa, alarm çalıyor. Olay var desene.
Bir olay olmalı.
Arasak mı polisi, ne dersin?
Susmadı şu alarm.
Ay,
Biri polisi arasın çabuk.
Dur arıyorum. Alo, Ayten ne haber? Akşama ne yemek yapsak?
Polisi arayın dedim. Ayten de kim?
E benim eşim polis, adı da Ayten.
Eyvah, işe yaramıyor. Şifreyi hatırlayamıyorum.
Necati abi sen en iyisi profesyonel bir yardım al. Böyle olmayacak.
A- ayrıca şifreyle benim susu suratımın ne alakası var?
Oğlum biz de bu sırada alarmı nasıl kapatırız onu düşünelim. <laughs> Necmiye çok yakıştı bu arada.
Öğretmenim, öğretmenim.
Necati Bey, ben öğretmeniniz değil psikoloğum. Sırtınızdakinin ne olduğunu söyleyebilir misiniz?
Evden kendi koltuğumu getirdim. Dışarıdakilerin içine ne koyuyorlar bilmiyoruz sonuçta.
Telefonda konuştuğumuz kadarıyla söyleyebilirim ki geçmişte yaşadığınız bir travma sonucu hafızanız zorlanıyor olabilir. Dolaptan çıkarsanız size yardımcı olabilirim.
Ama fil Necatiler çabuk bozulur. Dolapta saklamalıyız bence. <laughs>
Sizinle bir zihin egzersizi yapalım mı? Ne dersiniz? Belki bu sayede şifreyi hatırlarsınız.
O kelimeyi kullanmayın.
Hı? Egzersiz falan yapmam ben. Hı? <laughs> Burası rahatmış.
Hadi hatırlamaya başlayalım.
Ne? Çok mu havalı?
Öyle demedi.
Haklısınız. O yüzden çalınmasın diye bu alarmı takıyorum. Ha, işte şifreyi koyduğum an. Hadi gidip bakalım. Ha, bu ne?
Zihniniz kendine sansür uyguluyor gibi. Bu yüzden hatırlamıyor olabilirsiniz.
Kaşarlı sucuklu bir sansüre benziyor. Öz Kral Köy sucukları. Sadece yirmi dokuz doksan dokuz.
Necati Bey, zihninize reklam mı aldınız siz?
Tıklıyorum ama açılmıyor. Tık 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 tık. Tık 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 tık.
Hmm, boş teneke sesi geliyor sanki.
Ha, bu ne demek? Yoksa ben bir zeytin bidonu muyum?
Hayır hayır, devam edelim biz lütfen.
Hadi arkadaşlar dağılın. Burada izleyecek bir şey yok.
Evet, çünkü izleyecek şey burada. Orada değil.
Ha? Doğru.
Hırsız mı var? Bak alarm hala ötüyor. Duymuyor musun? Şuna bak. Ay, ay hala susmadı.
Eyvah, olay çok büyüdü baba. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ama bir şekilde çözmemiz lazım.
Kardeş baksana, olay neymiş?
Uzaylı devam et, bekleme yapma.
İsterseniz biraz bisikletinizle ilk karşılaştığınız anı hatırlayalım.
Onunla ilk göz göze geldiğimizde anlamıştım. Diğerlerinden farklıydı.
Beş bin lira.
Bin beş lira.
Dört bin beş yüz.
Dört bin beş yüz. Sonra... Sonra bir de meteorlar yağmaya başladı. O bisikletin tek kurtuluş şansı bendim.
Al senin olsun, yeter ki kurtar onu.
Burada biraz hayal gücünüzü kullanmış olabilir misiniz?
Yo, meteorlar iki teker galaksisinden gelmişti ve tek istedikleri bir bisikletti.
Çünkü bizim orada henüz araba icat edilmedi.
Devam edelim.
İşte burada annem ve babamla kahvaltıdayım.
Annenizle babanız keçi miydi?
Yo, ben de keçi değildim. E, burası da bizim ev değil zaten.
Necati, gider misin buradan? Bu benim anım.
Sizinle dalga geçtiğini söylediğiniz kilolu fil arkadaşınız bu kişi mi?
Ayıp oluyor ama. Neyse biz çıkalım. Hı? Aa, bir, bir saniye şunu unuttum.
Hey!
Bize taleplerini söyle. Cik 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 mi?
Alo, komiserim sanırım kaçmak için bir kuş istiyor. Helikopter mi? Ama cik cik dedi.
Baba, benim bir planım var ama çok saçma.
Şu olayın neresi mantıklı ki?
O zaman beni izle. Çu çu. Fışt fışt. Çık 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 çık.
Ha? Kapart kapart kapart. Fış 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 fış.
Bunlar ne? Bir de bunlar çıktı. Ne yapıyor bunlar? Alarmla konuşacaklar.
Nereye gidiyorlar? Baksanıza.
Nereye gidiyorlar?
Fış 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 fış. Kapart kapart kapart. Fış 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 fış.
Çık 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 çık. Drew, drew. Hı? Ne yapıyorsunuz siz?
Nasılmış ama?
Sana birkaç sorumuz var.
Tamam, ilgimi çektiniz ama tek soru tek cevap. Yoksa öterim ha.
Ha? Tamam tamam dur. Hmm. Şimdi Necati olsa kesin saçma bir şey sorup tek hakkımızı harcardı. Sen de sor. Ne eksiğin var? Eminönü'ndeki Emin kim diye sor.
Necati abi önemli anlarda hep kendi kendine konuşur. Sorum şu. Şifreyi koyarken ne söylüyordu?
Bilmem. Küçüklüğünden bahsedip duruyordu.
Ha? Alo Necati, mevzu küçüklüğünle ilgiliymiş.
E, tekrar viyuvlamaya başladı. Çabuk geri çekilin.
Küçüklüğüm.
Necati ne yapıyorsun evladım? Daha oyun konsolları icat edilmedi.
Hadi bak, gel sana ne aldık.
Ha? Koyna mı aldınız?
Bisiklet aldık, korna değil.
Oley! Ha? Doyduyma! Ha? Bisikletim! <laughs>
Ha? Necati, bisikletin mi çalındı yoksa?
Kilit ya da alarm taktırmanı söylemiştim.
<laughs> Bisikletim!
<laughs> He?
Ama ama...
Necati?
Ama seni çalmamışlar. Sen, sen gitmişsin.
Necati yanlış anlama. Ama ben tek başıma oynamak istiyorum. Sen biraz sıkıcısın.
Fırfır, fırfır. Fırfır, dokuz, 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 beş. Aa!
Durun. Sabahtan beri çizdiğim resmi unuttunuz. Not alıyorum sanmıştınız değil mi? <laughs>
Asıl beni unuttu. Neyse bir de beni çizer misin profilden?
Necati, hatırlayabildin mi?
Dokuz, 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 beş. İşte. He? Şşt, sen istiyorsan gidip kendi başına oynayabilirsin. Seni tutmayacağım. Hadi bakmıyorum, sen git.
E bakıyorsun.
Bakmıyorum. Git hadi git. Sen de fırfır gibi terk et beni.
Abi niye gideyim ki? Seninle çok iyi vakit geçiriyorum ben.
Ha? Gerçekten mi? <laughs>
Necati abi mutluluktan ağlıyor musun yoksa? <laughs>
Ağlamıyorum. Gözüme keçi Necmi kaçtı. <laughs>
Tey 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 tey. Ciciu, ciciu. Gördüğünüz gibi en başta neden çaldığım da anlaşıldı. Ciciu, ciciu.